Dolayısıyla bugün biz evrimi mikroskopik ölçekten görüyoruz. Siz Türkiye'de de görüyorsunuz bunu, değil mi? Bugün bazı hastalıkların antibiyotiklerine bir bakıyorsunuz, antibiyotikler artık cevap vermemeye başlıyor. Ha diyorlar, çünkü bu bakteri evrimleşti. Başka bir bakteriye dönüştü. Şimdi bu bakteriye yeni bir ilaç bulmak lazım. Dolayısıyla bunu anlayabilmeniz için o bakterinin nasıl evrimleştiğini bilmeniz lazım.
İşte mikroplar antibiyotiklere direnç kazanıyormuş. Antibiyotin üstünlüğünü, bakterinin üstünlüğünü göstertir. Yani Allah demek ki çok mükemmel yaratmış ki bir antibiyotiğe direnç kazanabiliyor. Bir daha veriyorsun yine direnç kazanıyor. Ama milyonlarca yıldan beri bakteri bakteri olarak kalmış. Mesela kaya tabakalarına bakıyoruz. Bakteriler buluyoruz. Aynı bakteriler yine var, yine var, yine var, yine var. Sürekli başında da bakteri, sonunda da bakteri. Ama her zaman Allah bakterilerin yok olmaması için onlara bir direnç sistemi kurmuş. Bu evrim mi? Mesela ben de elimi sürekli bir yere vurursam nasırlaşır bir süre sonra. Elim evrim geçirmez. Allah'ın buraya kurduğu mükemmel mekanizma çalışıyor demektir. Ya bunun nasırlaşması bir mucizedir. Yani Allah onu korumak için bir sistem kurmuş. O bakterileri de korumak için Allah onun içine bir sistem yerleştirmiş. Hayvan o tip bir zehirde ya ona benzer bir şeyde ona karşı direnç geliştiriyor. Ama her zaman bakteri olarak kalmış. Bakteriler bir süre sonra gökdelene dönmemiş. Yani gökdelen gibi bakteri görmüyoruz. Hep aynı kalmıştır.